Hikmet bir çekil yok, çekil deli ediyorsun beni ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete,
Tamam atacağım beni. Abi bu ne alın, kurban olayım, alın bunu.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Gel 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 buraya, gel gel çabuk gel gel.
Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Sercan. Canım. Dur. Ne oldu? Canım.
Gerçekten. Yani anlat bakalıma çıkıyoruz. Buraya eğlenmeye gelmişiz. Arkadan bir arkadaşım bana diyor ki olabildiğince işte tahmin etmeye çalış bilim. İyi ki söyledin ya. İyi ki söyledin baba. Bende beyin yoktu zaten. Ben kiraya verdim beyni buraya gelmeden. Düşünemiyordum. İşte Berna'nın takıma akıl veresi geliyor. İlk defa diyor ki ne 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 Yunus Emre anlatamıyor. Yani abi ben zaten 4 bilmişim. Günün rekoru bizde. Çok keyifsiz başladım. Kaybettik, kaybedelim. Yapacak bir şey yok. Karşı takımın da midesine bir şey girmiş oldu. Sevindim yani. Onlar da insan sonuçta.
Ne oldu, ne bakıyorsun Elif? Tanıyamadım mı?
Hiç de mutlu görmüyorum seni.
Aşırı gergin ve sinirliyim. Elim ayağım titriyor. Beni delirttiler, bunu başardılar. Görüşeceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Yani çok enteresan bir kafa yaşıyorum. Ne yaşadığımı da bilmiyorum. Yani ne söyleyeceğimi de <laughs> bilmiyorum. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok.